Lan o değil lan.
Yanlış şeyi. Evet, 10 saniye kaybettik.
10 saniye kaybettik. Bu konuşma odası. Ne söyleyeyim, buraya oturuyorsun.
Gel abi burada konuşalım abi.
Gel konuşalım bakalım.
Abi burada <laughs> konuşmak dışında şeyler daha çok olur gibi abi.
Oğlum. <laughs> Burada tanıştığımdan günden beri hep zarar ediyorum kardeşim.
Abi her gün bir şey alıyorsun yani benle tanıştığın için mi böyle oluyor yoksa? Evet arkadaşlar, günaydın. Niye yürüyorsun diye sormayın. Yarım saattir yürüyorum arkadaşlar. Bilal abi beni Bart'tan almaya gelmiyor. Araba burada yatıyor. Yani yoğunum dedi Berkay dedi. Yani artık böyle çok alıştın dedi. Seni artık arabayla alamayacağım. Yürü biraz, bacakların açılsın. Kilo aldım bile dedi en sonunda yani. Yarım saattir yürüyorum. Şimdi ofise yeni ulaştım. Bakalım Bilal abi söylediği kadar yoğun muymuş? Yerler biraz dağınık. Ofis dağınık. Anam bu ne?
Geldin mi?
Geldim abi de nedir bu böyle röpte şambırında gelmişsin bugün işe. <laughs> Kışı mı getirdin abi?
Vallahi
Mikrofonu vereyim.
bu tüylü mikrofonu bana verdiğin için öncelikle teşekkür ederim.
Abi tüylü tüylü giymişsin, bu yakışır sana.
<laughs> Hani bir şarkı vardır bilir misin?
Hey dokunmayın çok fena ya.
Şu anda onu yaşıyorum, öyle söyleyeyim sana.
Ne var ne yok.
Vallahi taşınma telaşı bir yandan, müşterilere gönderecek olduğum estimate bir yandan.
Hı hı.
Hafta sonu taşınacağız, onu hedefliyoruz.
Hı hı.
Bir yandan taşınma işleriyle uğraş, bir yandan bu işlerle uğraş.
Taşınmanın ne kadar zor olduğunu herhalde şu anda en çok ben hissederim. Daha dün taşındım çünkü. Sağ ol, bana yardım ettin.
Evet. Bu kadar işin içinde bir de beni çalıştırdı kendi <laughs> şeyinde.
Az kalsın bizim döşek möşek fırlıyordu San Francisco sokaklarında ama.
Evet. Şimdi hemen ofise gidelim.
Evet.
Yeni aldığımız ofise bir bugün lak lak az, iş çok olacak öyle söyleyeyim.
Hadi o zaman gidelim.
Hadi gidelim. İşler öncelikle geliyor arkadaşlar. Yani YouTube ikinci aşama ama işleri de aksatmamamız lazım. Burası çok önemli.
Abi vallahi hızlı yürüyüşüm bile.
Yürüyüşüm bile değişti. İsmini sayıkladı. Tüm arabesk sevenlere gelsin.
Senin sesinin de güzel olduğunu biliyorlar.
Yok lan.
Bundan sonra cover parçalarımızla devam edeceğiz YouTube kanalımıza.
Yok. Ondan sonraki konsere bekliyoruz.
<laughs> Abi bir gün rakı masası videosu yapalım ya.
<laughs> Yok, yapacağız onu ya.
Amerika'ya gelince yaşadığın en kötü şeyler videosu. Böyle dertli bir video yapalım bir tane.
Öyle mi diyorsun?
Buranın güzellikleri de var, kötülükleri var. Sen geldin burada neler yaşadın? Bize bir arabesk anılarından bahset. Mangalda böyle şey, rakı falan.
Rakı değil, ayran içiyorsun.
<laughs>
Yeni yuvamıza geldik.
Evet, yeni evimiz. Abi buradan Bart'tan burası kaç dakika sürüyor, bana onu söyle.
Çok dakika sürer. Yani yaklaşık bir yarım saat falan sürer.
Hayda.
Yarım saat. Daha uzaklaştık senden. Ama merak etme, ben zaten seni alıyorum.
Bilal abi beni Bart'tan almaya gelme. Araba burada yatıyor. Seni artık arabayla alamayacağım. Yürü, biraz bacakların açılsın.
Burası arkadaşlar warehouse. Buraya ne için taşındık? Dışarıda başka storage'lerimiz var. Yani depolarımız var. O depolarda da bir sürü malzemeler var. Karmaşa oluyor. Hepsini bir yere toplayalım dedik. Tüm araçları, işte ofisi falan. O yüzden böyle bir yer kiraladık. Gel istersen bakalım. Şöyle.
Gidelim abi. Bu içeriye ilk girişin.
Bu içeriye ikinci girişim. Daha önce bir bakmaya gelmiştik. Burası giriş kısmı olacak. Burası...
Oo, burada abi bir şey söyleyeyim mi? Ben filmciyim ya. Buraya bir stüdyo kurulur.
Hemen hemen şey yapacağım. Avatar çekeceksin yani.
<laughs> Abi yemin ediyorum Avatar böyle bir yerde çekiliyor.
Burası da toplantı salonu olacak ama tabii dediğim gibi daha da böyle güzel bir hale getireceğiz. Burası da cam koyacağım buraya. O girişte vardı ya. Ha, gerçi burada var ama küçük bir cam yani. Çok dandik küçük bir cam.
Şimdi müteahhit olmanın en güzel yanlarından biri de ofisini kendin yapıyorsun.
Cam istiyorum.
<laughs>
Aynen, aynen. Tuvaleti var. Bir de buraya bir banyo ekleyebilirsem bir banyo ekleyeceğim.
Oo, burada kalacaksın yani.
Kalmayacağım da şey...
İşçiler için mi?
Ya evet yani hani data room dediğimiz server odası.
Server odası.
Katı var. Bunun bonus room olarak. Bunda böyle eşyalarımı daha çok yukarıda tutmayı düşünüyorum. Orası açılıyor.
Aha.
Araçları buraya koyacağız. Yeni aldığımız araba buraya koyacağım. Purple arabayı.
Böyle şey gibi olur, showroom gibi olur böyle gelen bir müşteri bakar.
İşte burada ısıtmak için şey var. Isıtıcı, soğutucu.
Abi ben arada bir moda çekimi falan yaparsam bana kiralar mısın şu orta alanı?
Olur, anlaşırız fiyatta.
<laughs> Yukarıda çıkalım. Evet, burası depo olarak falan mı?
Depo olarak kullanılabilir burası. Çok aman aman.
Güzel. Abi şimdi alta yazanlar olacaktır. Nedir buranın kirası?
Altı.
6000. Bence abi böyle bir yer için gayet iyi gibi duruyor ama.
Zaten şu andaki ofise veriyordum yaklaşık 1500 dolar. Şu anda 3 tane depom var. Yaklaşık 700 dolar veriyordum aylık. 3 kere 7 21. 1500 ekle üzerine.
Hı hı.
İşte kepçe falan var. Başka büyük ekipmanlar var.
Hı hı.
Onlar için de aylık 600 dolar veriyorum. Her birinin parkingi için. Orada da 3 tane öyle ekipman var. Zaten aynı paraya geliyor ama en azından hepsi bir arada olacak.
Abi o zaman aynı paraya geldi.
Hiç gerek yok dedik. Yani böyle bir yer tutalım.
Hı hı.
En azından hani gözümün önünde olur her şey.
Ne düşünüyorsun patron?
Meraklanmayın, bir şeyler düşünüyorum.
Sen her zaman en güzelini düşünürsün. <laughs> Harbiden ne düşünüyorsun? Bir şey düşünüyor musun?
Ya şimdi bizim bir tane şey var dedim ya, depo.
Oradaki her şeyi buraya toplayabilir miyiz?
Ne kadar yer kaplayacağını hesap etmeye çalışıyorum. Tam şurası 30 fit.
Hı Hı.
30'a 20 dediğin zaman zaten 600 yapar. Buraya kadar falan benim bütün eşyalar buraya dolduracak. Burada biraz yer kalıyor. Burada da arabalar için yer kalıyor. Esasında burası hemen hemen doluyor gibi bir şey. Hani en verimli şekilde nasıl kullanırım diye düşünüyorum. Yani bu da yakın bir zamanda yer değiştirmemiz <laughs> gerekebilir.
<laughs> Ulan bu yeri kiraladık ama <laughs> küçük geldi.
<laughs> Daha yeni geldik. Dur bismillah.
<laughs>
Yok yok, küçük geldi oğlum. Kocaman devasa yer de. Yani buraya şey yapmak istemiyorum. Çünkü arabalar geldiği zaman buradan adam içeriye girecek.
Hı hı.
Malzemeleri dolduracak arabaya. Sonra buradan çıkıp gidecek. Yani o yüzden burayı kullanmak istemiyorum.
Bence olur abi ya. Gayet yeterli alan var. Boş alan bile kalır gibi hissediyorum.
Hayır, rafları kısa değil de uzun bu raflar tarzında almam gerekiyor. Yoksa sıkıntı.
Anladım abi. Ne düşündüğünü şu an iyi anladım patron.
Şimdi anladın değil mi? Ne düşünürsen iyi düşünürsün diye.
<laughs>
<laughs> Videoyu koy Güven abiye.
Adamı da bilirsin bak beni.
Millet yakışıklı adam görsün.
Evet.
<laughs> Vallahi şöyle söyleyeyim.
Uzunlamasına. Evet.
Uzunlama yaparsak daha güzel olur sanki.
Evet. Böyle yaparız.
Hı.
Dediğin gibi bantın içinde mi kalacak şey?
Bantın içinde kalsın.
Bantın içinde banyolar da yapılacak.
Banyo yani şeyde restroom da yapılsın.
Evet.
Burası da yapılsın. Buraya böyle komple çıkartabilir miyiz? Acil durum.
İstiyorsan sen Home Depot'dan al. Biz yarın sabah baş.
Tamam.
Hatta ben bir yere gidip geleceğim. Konuşuruz.
Şöyle yapsak olur mu? Sen bana Home Depot'dan atsan şeyi, fotoğraf.
Tamam.
Home Depot'dan at, ben oradan onaylayayım. Açık renk olacak zaten. Koyu renk istemiyorum.
Tamam. Arkadaşım olduğu için şey yapmıyoruz.
Ne? <laughs> Çağ sağ olasın valla.
Charge yapmıyoruz. Evet, bedava yapacağız burayı.
Evet, kamerayı da aldık Güven abi. Sonra fatura gönderirsen.
Tabii ayıp ediyorsun ya sen.
<laughs>
Vallahi abi gerçekten önemli dost olması lazım.
İnsanın böyle dostlar olması önemli yani.
Evet.
Güven abi de sağ olsun.
Sen de çok iyi.
Hı.
Vallahi Bilal abi sağ olsun.
Böyle yer açtığın için de güzel oldu yani. Hem malzemeleri koyacaksın, ofis burada, hepsi içinde.
Evet. Arabalarda olacak, ofis içinde.
Oh my God.
Elemanlar mess up yapmayacak malzemelerle.
Evet.
Güven abi, ben sana anahtarın bir tanesini vereyim.
Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Ben de şimdi Challenger almaya gidiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bu ofis.
Belki.
Abi hayırlı olsun.
<laughs>
Bütün herkese bir akım yarattı Bilal abi galiba.
More boxes? Okay. You wanna go Staples?
Aynen. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Şu anda Home Depot'a geldik.
Galiba.
Arkadaşlar, Home Depot Türkiye'deki Koçtaş. Artık Koçtaş mı buradan kopyaladı yoksa Home Depot mu Koçtaş'tan kopyaladı, orasını Allah bilir. Şimdi şuradan araba alacağız.
Yine mi abi?
Yine bir araba. <laughs> Bu sefer 150 bin dolar değil ama. <laughs> Really? Okay. I take the one car.
Evet abi yani.
<laughs> Burada Türklüğümüzü belli ettik biraz.
Sen de hep dört ayak üstüne düşüyorsun. Belki bir adam bıraktı onu orada girip <laughs> geri alacaktı.
Malına sahip çıksaymış, ne diyeyim. Şimdi arkadaşlar taşınacağımız için karton alacağız.
Dikkatli olmak lazım.
Buradan. Normalde başka inşaat malzemelerini bir kısmını buradan alıyoruz. Hani genelini daha böyle profesyonel storelardan alıyoruz. Mesela lumber storelardan veya diğer farklı storelardan.
Abi burası pahalı mı peki? Fiyatları nasıl?
Yok, fiyatları pahalı değil. Gel şöyle floor'a da bakalım ya.
Evet, daha demin floor konusunu konuşmuştuk. Fiyatlarına bakalım.
Şuna bakalım abi. Floor indirimle girmiş, tamam mı? Ya benim istediğim floor, şöyle bir floor istiyorum ofise.
Ama bir... Abi darbukada var mı sende ya?
Var var. Onu da çalıyoruz. I'm looking the floor. Vinyl plank floor is 1,300 square foot. What do you have like a in stock waterproof
In stock is all these bottom ones.
bottom ones? And then also this is as well, right? In stock?
Yeah, it should be.
Okay, can you take a look how many boxes you have?
Düşünüyorsun.
Şu da çok güzelmiş ya, namussuz. Ross, which one? That one or that one?
The darker.
Darker one? I like darker as well. How about this one?
Sen bir dolara falan bakıyordun ama.
How many boxes? Ben 20 bin dolarlık araba diye gittik, 150 bin dolarlık araba aldık.
Doğru abi, saçma bir soru oldu.
<laughs> Bana sorulmayacak bir soru bu.
<laughs>
60 bucks. Okay, it's good. I like to get those one.
Abi 2.49 dolar ne bu? Bir tane tahtanın fiyatı mı? Bir square foot'u mu 2 dolar?
Evet, 2.49.
Ha, bir paketin içinde de 20 square foot varsa onu 2.49'da çarp diyorsun yani.
Aynen.
Adını hiç anlamıyorum. Yani çünkü o kadar yoğun ki her şeyi aynı anda nasıl hallediyor, nasıl aklında tutuyor anlamıyorum abi.
Okay. Yes, come over see that. Thank you, bye. Okay, I will send you the address. Ben şimdi Home Depot, New York, Home Depot.
Galiba şey bu, hadi alalım. Hani çok fazla düşünmüyor galiba. Kafasını böyle şeylerle yormuyor yani. Bunu mu alsam, şunu mu alsam diye.
Sorry?
Tercihlerini hızlı yapıyor.
Yeah, everything.
Eğer böyle business yapacaksanız öyle 2 saat, 5 saat düşünmeyeceksiniz. Tak diye alacaksınız.
Sen bir şey diyordun, ne diyordun anlamadım orada. Kameraya ısıl ısıl şeyler fısıldıyordun.
Abi ben senin arkandan konuşuyordum biraz.
Ne?
<laughs> Video bittiğinde görürsün artık.
Okey, tamam.
<laughs> Tarafını da bana göster.
Paltonlar da bu arada güzelmiş ya. Hep kot giyiyoruz.
Evet abi, ne yapıyoruz?
Aa, dur bakalım şimdi. 150 dolarlık bir indirimimiz var.
Sen burada şey yapınca 150 dolar indirimin var yani. Kaç para harcayıp o 150 dolar indirimi almışsın?
Evet. Vallahi herhalde bir 100 bin harcamışımdır.
<laughs> Evet arkadaşlar, Home Depot'a gelip 100 bin dolar harcayıp 150 dolar indirim alabilirsiniz.
<laughs> O <laughs> better than nothing.
<laughs> Hiç vermeye de bilirlerdi. Yani aynen öyle.
Toplamda 300 dolarlık indirimimiz oldu.
54 tane floor, shelf, 5000 dolar.
Okay.
Evet abi.
Burada da gördüğün gibi ekstradan aldığımız paralar var. 20 bin dolar harcarsam 50 dolar veriyor.
Yaptın.
İşte 80 bin harcarsam 100 dolar veriyor. 100 bin harcarsam 150 dolar veriyor. Gibi gibi. Şu anda yok 200 bin dolar harcama bandındayız.
Birikmiş. Oo.
Abi senelik buradan yaptığım harcam benim yaklaşık 300-350 bin civarında.
Senelik.
Aha.
Patron.
Patron ne düşünüyorsun? <laughs>
Let's be realistic, okay? I think we need like a from here three section 10 feet. One shelf is gonna be here, right?
Evet abi, seni ilk defa arkada görüyorum, arka koltukta.
Evet. Yıllar sonra <laughs>
Ruben driver is now. Evet, şimdi ne yaptık? Gittik aldık, floorları aldık, shelfleri aldık.
floorları aldık. Kötü bir haber var. Floorlar tamam ama shelf ellerine hiç kalmamış.
Our next neighbor is a construction company too.
Aa, yeni shelf
Şimdi evet,
It's a big one.
bulmamız lazım.
Yeah.
Ruben'le başka bir şey konuştuk. Muhtemelen böyle hızlı bir frame yapacağız.
I think next door.
Bir şeyler yapacağız. Fikrine katıldım ama yakın bir zamanda yapmayı düşünmüyordum öyle bir şey. Tavan yüksekliği çok fazla. Onu mümkün olduğunca verimli kullanmak gerekiyor.
İkinci katı çıkıyoruz diyorsun yani.
İkinci katı hızlı bir şekilde çıkacağız bakalım.
Evet abi, seni eve bıraktılar.
Geldik bizim fakirhaneye.
Ne yapmak için şu an ne yapacağız?
Aha bu kara bineceğiz.
Bunu mu süreceğiz?
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl yol veriyor insanlar.
Evet.
Tarihsel bir yolculuğa hazır mısın?
Abi.
Araba 2001 model. Sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
Sen 28 yaşında değil misin lan? Biz seni 28 biliyoruz ya.
Lan ben de kendimi 28 sanıyorum.
Abi kokusundan belli.
Arkadaşlar bu arabayı benim daha önce çaldılar. Hem de böyle tamir ettirdim her şeyini. Adamlar bekliyorlarmış yani tamir ettirmemi.
<laughs> Pusuya yatmışlar.
Çok şerefsizlerdi öyle söyleyeyim.
<laughs> Baba, akü yok.
2 hafta sonra buldular ama arabanın her tarafı parçalanmış vaziyetteydi.
Insurance.
Insurance vardı yani sigorta. Hepsini karşıladı. O gün bugündür direksiyon kilidi kullanıyorum.
Bu araba çalınabiliyor değil mi abi? Kontak, düz kontak falan. O yüzden çalındı bu araba.
Oğlum çok kolay lan. Ben sonra öğrendim nasıl yaptıklarını da. Böyle araba falan çalsam ya çok rahat çalarım.
Diğer arabaların çalınması zor. Onlar da böyle sistem falan filan.
Allah hırsıza kilit olmaz kardeşim öyle söyleyeyim. Kafayı takarlarsa çalarlar.
Anladım.
Adamlar benim şu yeni aldığım arabaya çalıyorlarmış. 2 gün önce, 3 gün önce mi ne? Dodge'un bir modelini adamlar sıfırda arabayı götürmüşler.
Abi şimdi sen bu arabayı orada tutmaya hala nasıl cesaret ediyorsun o zaman?
Yok. Oğlum sigortası var. Şeye koyacağım.
İstersem kapıyı açık bırakırım falan.
Yok o kadar da değil.
Benzini falan tam mı? Her şeyi, aleti edevatı.
Her şey tamam. Sigortası, lastikleri.
<laughs> Şimdi Home Depot'a mı gidiyoruz abi?
Şu anda Home Depot'a gitmiyoruz. Önce bir arabayı yıkayalım. Araba leş gibi.
Çok değişik bir serüven olacak. Yani insanlar...
Aynen her gün konu değişiyor bizde yani.
Evet, arabayı yıkamaya geldik.
Şimdi deveye demişler neden boynun kalın? Demiş ki her işimi kendim görürüm.
Böyle yükünü alacak bir adam yok ya. Ama burada arabanı kendin yıkıyorsun.
Bilal daha ne yapsın abi?
Böyle kolay kolay araba yıkamacı bulmak.
Ha var ya da bu araba çok çok büyük.
Galiba bir su tutacaksın.
Yani bir tutup bir köpükleyeceğiz. Araba yıkamasında bir gün.
Evet.
Hemen koşturuyor.
Şimdi fırça. Abi öyle bir koştun ki bir gün halı saha mı yapsak ya?
Oğlum.
Bal dök yala.
Kaç dakika kaldı? Baksana bir ekrandan.
Aa, dakikalı mı kiralıyorsun burada bu yerleri?
Her evet.
Abi bilmiyordum.
Oğlum boşuna koşturmuyoruz. <laughs>
Abi ben de diyorum niye Bilal abi koşturuyor? Evet abi şu an 2 dakikam var.
Ya ben pis arabayı sık kullanmasını sevmiyorum.
Tam bir Başak Burcu sayın seyirciler.
Lan o değil lan.
Yanlış şeyi. Evet 10 saniye kaybettik.
10 saniye kaybettik.
Kart yine mi çıktı yoksa?
<laughs> Okey.
Eyvah.
Hadi atla arabaya gidelim.
Haydi gidelim. Öyle kendi kendine kuruyacak yani araba.
Oğlum o kadar vaktimiz yok. <laughs> Şey yapmaya, kurulamaya.
<laughs>
Şoför. Ne isim?
Ha, şu an araba abi 8.6 kuvvetinde sarsılıyor. <laughs>
<laughs> Oğlum işte eski araba olunca hiç acımıyorum, öyle söyleyeyim.
Aynen. <laughs> Böyle bir ikinci el ofis eşyacıya geldik. Bakalım içeride neler var. Güzel bir şeyler var abi.
Bak senin fikrine sorayım. Senin fikrin benim için önemli.
Evet. Evet.
Şimdi ofise, şimdi bizim biliyorsun toplantı odası var.
Mavi ağırlıklı sanki.
Mavi ağırlıklı şöyle bir kombinasyon var. Şu güzel. Bunu diyorum ki bak bununla, bu kombinasyonla gel böyle.
Hı hı. Bu masayla mı?
Bu masayla ne düşünüyorsun?
Bence uyumsuz olur.
Bence de yani ben de öyle düşündüm de emin olmak istedim düşündüğümden.
Evet.
Seni tebrik ediyorum dürüstlüğünden dolayı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Harry Potter'daki ihtiyaç odasına benziyor burası. Üst üste yığmışlar her şeyi. İnanılmaz bir yer yani gerçekten.
Ulan papağan mı alsak lan? Yine ofisi güzel olur ha papağan. Hoş geldin diye.
Evet, küfür müfür öğretiriz böyle.
<laughs> Yok yok oğlum ne kadar <laughs> İşin şey oğlum her kuşu öptük.
Bilal abi, Bilal abi. Var.
Gözü şey mi diktik? İşimin yarar mı?
Arkadaşlar görün görün. Sanırsınız ofis malzemesini Bilal abinin asistanı bakıyor.
Bilmiyorum bunun benim ne işim var. Çok hoşuma gitti beyaz renkli olması.
Abi bu ne böyle sinema odası gibi ya.
Bu konuşma odası. Ciddi söylüyorum buraya oturuyorsun.
Gel abi burada konuşalım abi.
Gel konuşalım bakalım.
Abi burada <laughs> konuşmak dışında şeyler daha çok olur gibi abi.
Oğlum <laughs> burada aklın fikrin senin de vallahi yemin ederim.
<laughs> Genç adamız.
<laughs> Arkadaşlar varsa San Francisco'da yaşayan Türklere sesleniyorum buradan. <laughs> Berkay Bekar. Korkmuyor da değilim yani senden.
<laughs> Abi senden iyisini bulacağım ya. Evet abi burada çok fazla bir şey beğenemedik.
Gidelim hadi gel.
2001 model.
Arkadaşlar sharp olmanız gerekiyor. Sharp. <laughs> Tak tak tak. This is not good. I mean like a style. Give me the price first and then I will.
Okay.
How much this one?
That one is 250.
250.
Yeah.
250 and give me with the those the round table. This one.
No the leg.
Okay. But this one looks like small. Ha, two pieces. Mucho, mucho grande. Grande, yeah. Gracias.
Şeye bakalım ya, vallahi vakiti kaybediyoruz ama adamlar da sanacak ki biz meşhur adamız da.
They can put your fire like that, and that's nice. I never seen it like that.
Yeah. Nice, nice.
You see?
1, 2, 3, yeah. Hacı, let's gidip şey yapalım. Let's check the list.
You have the reception desk, the steel case thing,
This one and then 8 feet.
The conference table, the two-seater sofa that's 250 right there, and then the white round table, the metal one that you saw.
Güzel değil mi? Bence gayet güzel olacak.
Abi gayet temiz gibi gözüküyorlar.
Tamam.
Kafanda sen güzel birleştirdin gibi. Araya bir color atarsan bence güzel olur. Yani böyle patlayan bir cıvıl bir renk.
Ya şunu düşünün, burada çok şey.
Ya böyle kırmızı, sarı, mavi gibi böyle bir tane böyle parlayan bir şey katsan araya olur gibi hissettim.
Ya şey, bu şey ofisi olacağı için construction ofisi daha temiz yani, böyle sadelikte şey var.
Daha temiz gözüksün diyorsun. Evet abi, zurnanın zırt dediği noktaya geldik. Ne kadar bekliyorsun abi?
Estimate'si.
Senin estimate'in iyidir.
Oğlum 4000 oldu lan. <laughs> Ben de.
Ekledikçe ekliyor.
Even the other company, they don't charge the delivery if I more than buy $2,000. Can I have a pen, please? Okay, şimdi bu tamam abi. 200 dolardan bunu 175'ten yap.
Oh, okay. Aquí, creo que
Abi niye suratın gülüyor öyle? <laughs>
Benden zevk almayacaklar. Çünkü kendi fiyatlarımı yazıyorum.
If you can add to the lady, dice que le mandes el invoice, but.
Düşündüğüm pazarlık. Tanıştığımdan günden beri hep zarar ediyorum kardeşim.
Abi her gün bir şey alıyorsun yani benle tanıştığın için mi böyle oluyor yoksa?
<laughs> Yok ya, ofisi taşıyacağız. Şimdi ofis büyüyünce bu sefer eşyalar da büyüyor.
Ama abi buradan mutlu ayrıldık. 2 yer, 3 yer gezdik. Sonunda abi discount yapmadılar mı ya bunlar?
Yaptılar, şurada var.
400 falan mı?
200 dolar verdiler ya. Ne?
Bunu da bedavaya getirttin.
Vallahi tuttum kopardım yani, öyle söyleyeyim. Ödedikten sonra dedim bunu da bedavaya verin, verdiler.
2 tane.
Vallahi beni öldürüyor bu. Ne zaman gitsek alışveriş abi beni bitiriyor yani, öyle söyleyeyim.
Bitiriyor.
Bugün Güven abiyle buluştuk. Güven abi bize sağ olsun floor konusunda yardımcı olacak.
Evet, floor'u yapacağız.
Nasıl olacak sence?
Vallahi hayırlı uğurlu olsun işte, dükkan çok güzel. Sonucunu göreceğiz, bence süper olacak. Ofisler orada, malzemeler burada. Müşteri de gelince daha güzel olacak.
Daha güzel olacak.
Evet.
Ne yaptık? Alışverişleri tamamladık Güven abi. Sen daha bilmiyorsun. Ofiste bir sürü malzeme aldık. Yok front desk, koltuk, moltuk, sandalye, bir sürü masraf.
Aldı bir sürü masraf.
Yani bitmiyor masraflar bir türlü.
Evet.
Ama biliyorsun masraf etmeden de bir şey olmuyor.
Yardımları bekliyoruz değil mi? Donation.
Yardımları bekliyoruz. Donation'ları atın birer saat, <laughs> birer lira, birer lira.
Evet.
İşin esprisi, alacak olduğum bir şey kalmadı. Bitirdim tamamını. Bir işte önümüzdeki hafta bu cumartesi taşınıp önümüzdeki hafta içinde de duvarları falan kapatabilirsem.
O süper olur.
Ayrıyetten de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlarınızla paylaşın, like atmayı unutmayın. Berkay aç kalmasın. <laughs> Aynen.
Arkadaşlar benim için yapın lütfen.
Evet.
Ayıp ediyor.
Abone buradan oluyorsunuz. Buradan da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi selamlar.
İyi günler.
Teşekkürler.
Ha, güzel olacak ya, süper olacak.
Tüm emniyet mensuplarına sesleniyorum. Eğer Türkiye'de böyle bir şey görürseniz muhakkak bakın.
Abi.
İçinden kokain çıktı.
Aa.
Aha, aga, aga bu nedir?